Zaman bizim ehli sünnetin, ehli şiayın, bilmem Caferi'nin, şunun, bunun dedikleri gibi durmadan din değişir. Hüküm değişir. Değişir. Ama Allahu Teala'nın yasasında hiçbir değişiklik yokken bunlar Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyerekten Kur'an'ın gerçekliklerini örtbas ederek, Allah'ın ayetlerini yok sayarak, peygambere iftira atarak. Acaba soruyorum, peygamber şeytanı kaç sefer taşladı? Peygamber şeytanı kaç sefer taşladı ki siz gidip şeytan taşlayacaksınız? Ya kardeşim, şeytan senin kendi kalbinde. Şeytan senin fikrinde. Şeytan senin düşüncende. O kendi arındır şeytandan, nefisten, vesveseden arındır. Şeytanı taşlamak nedir? Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Recm etmek, taşlamaktır. Yani nefsini recm et, taşla, taşla. Bunlar orada bakın, taş nedir biliyor musun? Hacerdir, hacer. Hacer. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.